Dördüncü sınıflar merhabalar. Doğal sayılar çarpma işlemi ilgili problem sorumuza bakalım. Bir tane sorumuz var, hemen buna bakıyoruz. Rukiye Hanım bir litresi on altı T L olan zeytinyağından on iki bidon satmıştır. Bir bidonda on sekiz litre zeytinyağı olduğuna göre Rukiye Hanım kaç T L kazanmıştır? Bakın on iki bidon var. Her birinde de on sekiz litre var. O zaman on iki ile on sekizi çarpıyorum ki toplam litreyi bulayım. sekiz kere iki on altının altısı elde var bir. bir kere sekiz sekiz bir daha dokuz. bir kere iki iki. bir kere bir bir topluyorum. altı dokuz iki daha on birin biri elde var bir. bir bir daha iki. iki yüz on altı litre zeytinyağı ne yapmış? Satmıştır. E litresi ne kadardı? on altı liraydı. iki yüz on altı ile on altıyı çarpacağım. altı kere altı otuz altının altısı elde var üç. bir kere altı altı üç daha dokuz. iki kere altı on iki. bir kere altı altı. bir kere bir bir. bir kere iki iki topluyorum. Bakın iki basamakta önce bunu düz yazıyorsunuz. Sonra bir basamak kaydırıyorsunuz. Bunu unutmayalım. altıyı aşağı yazdım. dokuz altı daha on beşin beşi elde var bir. iki bir daha üç bir daha dört. bir artı iki üç. Toplamda üç bin dört yüz elli altı T L para kazanmıştır. Evet, videomuz bu şekildeydi. Umarım anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.